Merhaba arkadaşlar. Bugünden itibaren deneme serimize başlayacağız. Bunu e, haber vermek istedim. Hem de bir tanıtım amaçlı bir video çekmek istedim. E, üç farklı kaynaktan kitapçılara gittim arkadaşlar. İnceledim. Kendime göre, yani Burak Hoca'ya göre e, en iyi olanları, ÖSYM'ye en yakın soru tarzlarını barındıran yayınları seçmeye çalıştım. üç tane yayın seçtim. Bu üç tane yayını e, pazartesinden itibaren başlayacağız arkadaşlar. Yani denemelerde e, sadece denemeyi çözüp bırakmayacağız. E, mini özet yapacağız. Özet şeklinde gideceğiz arkadaşlar. E, eğer e, imkanı olan varsa bunları arkadaşlar e, temin edip e, benden beraber takip edebilir. Yani e, yaklaşık e, baktığım zaman arkadaşlar e, kırk, e, yirmi beş daha altmış beş, e, yetmiş, seksen, doksan. doksan tane denememiz var arkadaşlar. Bu doksan tane denemeyi e, düzgün bir şekilde mini özetlerle, yani neler yapılması gerekiyor, e, T Y T nasıl fullenir, e, gerekirse e, mini mini özetlerle bunu bir şekilde halletmeye çalışacağız. Zaten kanalımı takip edenler bilir. E, soruyu çözüp bırakmıyoruz. E, bu sorularda işte şöyle sorulsaydı, şurası şöyle olsaydı tarzında e, güzel bir çalışma yapacağız. E, daha sonra bunun e, bir ay sonra veya bir buçuk ay sonra da işte Şubat gibi, e, Şubat'ın ortası gibi de A Y T'sine başlayacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle seri bir şekilde e, denemelere başlayalım. Tabii e, bizim kaynak tarama testlerimiz de var. Bakın kaynak tarama videolarımıza e, lütfen bakın. E, altı yedi tane güncel e, güzel kaynaklardan tarıyorum. Hangi soru güzel böyle mesela konu konu. İşte iki tane yaptık. Üçüncüsü de e, çok yakında gelecek. E, fizik bilimine giriş, hareket ve kuvvet, iş güç enerji şeklinde. E, yani yedi sekiz tane kaynağın hepsini tarıyorum. E, farklı farklı güzel ÖSYM tarzında sorulara bakıyorum arkadaşlar. Dikkat edin. E, bunlara e, soruları önce durdurun, kendiniz çözün. E, ve e, hem tekrar amaçlı olur hem de e, T Y T'yi unutmamak adına. Çünkü bu aralar e, herkes A Y T'ye yoğunlaştığı için A Y T'yi incelerken e, T Y T geride kalıyor, geri planda kalıyor. T Y T'yi de bir şekilde bu denemelerle bilgilerinizi tazeleyebilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi öncelikle e, bakın Yayın Denizi'nin e, fark yaratan serisi benim çok hoşuma gitti. E, daha sonra bu Fay Yayınları, Turfos, e, Türkiye Fizik Öğretmenlerinin biliyorsunuz ki buradaki sorular çok hoşuma gitti. Ve e, Bilgi Sarmalı'nın e, denemelerindeki sorular çok hoşuma gitti arkadaşlar. E, bugün Bilgi Sarmalı, e, Fay Yayınları veya Yayın Denizi ile e, başlayacağız. E, hangisi birinci olsun?
E, mesela şöyle yapalım. T Y T'yi fullemek. Evet, Turfoz'dan başlayalım mesela. Bu, e, Turfoz'un birinci denemesi. Daha sonra işte Yayın Denizi'nin birinci denemesi. Daha sonra Bilgi Sarmalı'nın birinci denemesi şeklinde. Yani üç denemeyi birer birer alacağız. Daha sonra ikinci denemeler, daha sonra üçüncü denemeler şeklinde. Faydalı olacağına inanıyorum. Lütfen e, bildirimleri açın, abone olun, takip edin. Pazartesinden itibaren inşallah başlayacağız. E, yani tam bir zaman vermeyeyim çünkü bizim online derslerimiz, özel derslerimiz, yani minimum başka derslerimiz de oluyor. Bazen fırsat bulamıyoruz. E, misafir geliyor, o geliyor. Yani her gün bir deneme demeyeyim de yani e, sık sık deneme, bu videoları sık sık çekip e, bir şekilde T Y T'yi fullleyeceğiz arkadaşlar. Son cümlem şu olsun. Dediğim gibi bir ay sonra, bir buçuk ay sonra bunun A Y T'sine de başlayacağız. A Y T kısmına da başlayacağız. Yine e, seçeceğim üç tane farklı kaynak. Belki de dört olur. Bilemeyiz. E, dikkat edin kendinize. Bu deneme videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.